2013'te sevdiğimiz pek çok isme ebediyen veda ettik. Bunlar ailemizden birileri değildi ama kalplerimizdeki yerleri yokluklarında iyice belli oldu. 2013'ün ilk büyük kaybı haberin en önemli isimlerinden Mehmet Ali Birand'tı. 17 Ocak'tan bu yana Birand yok ve haber dinlemek artık hiç de eskisi kadar eğlenceli, güzel ve merak uyandıran bir şey değil.
Vedalaşma zamanı geldi. Bu gece son defa karşınızdayım. Böylesine karışık bir dönemde doğrusu ekranı bırakmak hiç içime sinmiyor. Ama tatile falan da çıkmıyorum. Yarın kendimi cerrahlara bırakıyorum. Sezon başında yine birlikte olacağız. Böyle ümit ediyorum. Sizleri bilmem ancak emin olun ben sizi çok özleyeceğim.
Mehmet Ali Birand, biz de sizi çok özleyeceğiz. Birand'dan 2 gün sonra İstanbul Üniversitesi değerli hocalarından birini kaybetti. 19 Ocak'ta Toktamış Ateş aramızdan ayrıldı. Yine aynı gün Türk tiyatrosunun sevilen isimlerinden İsmet Hürmüzlü'ye veda ettik ve 21 Ocak'ta Türk Edebiyatı'nın değerli isimlerinden İsmet Kür hanımefendi 100 yaşında aramızdan ayrıldı. 21 Ocak'ta kaybettiğimiz bir diğer önemli isimse 17 Ağustos 1999 depreminden bu yana hemen her gün hayatımızın bir parçası olan en önemli figürlerden biri Profesör Ahmet Mete Işıkara, yani Deprem Dede hayata veda etti.
Benim öngördüğüm Türkiye'de deprem olma olasılığı en yüksek yerler ile bu yeni diri fay arasında bir örtüşme söz konusu mudur dedim. Burada gördüğünüz gibi birebir bir örtüşme söz konusu. Aklın yolu bir demektir bu. Artık bizlerin de hep birlikte doğaya saygı göstermemiz lazım.
Türk resim sanatının önemli isimlerinden birini de bu yıl kaybettik. Ressam Burhan Doğançay 16 Ocak'ta hayata veda etti. Alev Sururi oyunculuğuyla yıllardır hafızalarımızda yerini almıştı. 13 Ocak'ta Alev Sururi'yi de uğurladık. Ve yine oyuncu yönetmen Türk tiyatrosunun sevilen isimlerinden Savaş Akova 23 Ocak'ta hayatını kaybetti. Sevgili dinleyenler, Türkiye'de piyano deyince aklımıza gelen ilk isimlerden biri kim? Evet, beyefendi kişiliği, dokunaklı sesi ve kalbimize uzanan sözleriyle Ferdi Özbeğen de 28 Ocak'tan bu yana aramızda yok.
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdiğim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benim, ben ne haldeyim?
Çok sevdiğimiz Dilek Taşı'yla Ferdi Özben'i bir kez daha anmış olduk. Sevgili dinleyenler, teknik direktör Arif Peçenek 28 Ocak'ta hayatını kaybeden bir diğer önemli isimdi bu yıl. Ve Şenay Yüzbaşıoğlu da şarkıcı ve söz yazarı kimliğiyle hepimizin sevdiği güzel şarkılara ses veren, can veren bir yorumcuydu. 4 Ocak'ta o da aramızdan ayrıldı.
Bir aşk doğdu gündüz gibi pırıl pırıl ve de yepyeni sokul bana. Ver ellerini paylaşalım gel bu gerçeği. Her gündüzün sonu bir gece ve her gece gündüze gebe seninle ben bu çark içinde uzanalım geleceğe. Korkma.
Korkma diye seslenen bu güzel sesin sahibi Şenay Yüzbaşıoğlu'ydu. Sevgili dinleyenler, oyuncu, dublaj sanatçısı Osman Gidişoğlu bu yıl bize veda eden isimlerden bir diğeriydi. 23 Şubat'ta, 6 Şubat'ta da yine tiyatrocu Macide Tanır'ı kaybettik. Ve gelelim 70'li yılların efsanevi televizyon dizisinin büyük kahramanı sevgili Tekin Akmansoy'a. Tekin Akmansoy da maalesef 12 Şubat'tan bu yana bu dünyada değil.
Lan deli karı, tıraştan sonra çıksan o alet olmaz mıydı? Kontak ettirdin.
Aman Kantar, bana ne bağırıyorsun canım? Aha benim aletimin yüzünden olmadı. Aha şu döndüğünün yüzünden ortalık temizliyor. Gözü kör olmayasıca.
Kız döndü, silseri. Şimdi mi buldun lan temizliği? Nerede görmüş evine ki evden çıkmadan ev temizlemek?
Şimdi de suç benim oldu. Size de yaranılmaz ki zaten. Temizlemem hanım kızar, temizlerim bey kızar. Ben de ne yapacağımı şaşırdım aman öf.
Kes lan ukalalığı, zevzek zevzek konuşma. Sigorta yaptırdık.
Ve 3 Mart sabahı onsuz uyandık. Oysa onsuz olmaz. Tanıdık şarkılar yok, onsuz olmaz. Müslüm Gürses, inan sensiz hiç olmuyor.
Bu sabah yalnız uyandım. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Tanıdık kokular yok. Sensiz olmaz. Kahvaltım anlamsızdı. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. İlk sigaram bile tatsızdı. Sensiz olmaz.
2013 çok sevdiğimiz isimleri aramızdan alması açısından gerçekten acımasız bir yıl oldu sevgili dinleyenler. Tiyatrocu Metin Serezli, yine oyuncu Dinçer Çekmez, ekonomi profesörü Erdoğan Alkin, tiyatrocu Yaşar Güner, avukat Burhan Apaydın, Türkiye'nin ilk Avrupa güzeli Günseli Başar, yönetmen Şahin Gök, oyuncu Gül Yalaz, Bursaspor Kulüp Başkanı İbrahim Yazıcı, hava fotoğrafçısı ve akrobasi pilotu Murat Öztürk ve eski İstanbul, aynı zamanda olağanüstü hal bölge valisi olan Hayri Kozakçıoğlu da 2013'te hayata veda eden isimler. Devam edecek olursak, Süleyman Demirel'in eşi Nazmiye Demirel'i bu yıl kaybettik. Yazar Peride Celal bu yıl aramızdan ayrıldı. Eski İmar Bakanı Nurettin Ok da bu yıl hayata veda eden isimler arasındaydı. Ve büyük Fenerbahçeli eski milli futbolcu sevgili Selçuk Yula'ya da bu yıl elveda dedik. Ve gördün mü yeğen, ölüm diye bir şey var. Tut yüreğimi ustam diye seslenen bu muazzam sesin sahibi Tuncel Kurtiz de 27 Eylül'de hayata gözlerini yumdu.
Tut yüreğimden ustam, ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün, dilimde ay kesiği bir yara, düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük, bir öksüzün omuzlarında sükût, yüreğim sana emanet, sıkı tut.
Bu yıl takvimler 28 Eylül'ü gösterdiğinde şu çılgın Türkler diyerek hepimizi müthiş bir okuma furyasına sürükleyen Turgut Özakman'ı da kaybettik sevgili dinleyenler. 28 Ekim'de oyuncu Tomris Oğuzalp, 9 Kasım'da gazeteci Savaş Ay, 18 Kasım'da çok sevilen tiyatro oyuncusu Nejat Uygur ve 13 Aralık'ta yine sevilen tiyatrocu ve dublaj sanatçısı Zafer Önen aramızdan ayrıldı. Dünyanın çok sevdiği bir isim Nelson Mandela da, yani Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyahi devlet başkanı ve Nobel Barış Ödülü'nün sahibi önemli bir isim 5 Aralık'ta hayata veda etti. Ve gelelim yılın son çarpıcı kaybına, Adnan Şenses. Adnan Şenses hayata veda etti 25 Aralık'ta ve vasiyeti şuydu ki beni roman havasıyla uğurlayın. Sevgili dinleyenler, burası Slow Time'da Show Time. Yani burası Cem Ceminay'ın şovu. Evet, ölüm var ama hayat da bize emanet ve bizim onun hakkını vermemiz, yeni yılı coşkuyla karşılamamız gerek. Kaybettiğimiz bu değerli isimlerin hepsini rahmetle anarken Adnan Şenses'in vasiyetini de şimdi burada biz yerine getirmiş olalım.
Ayılana gazoz, bayılana paçoz. Ayılana gazozu da bayılana limon. Ayılana gazoz, bayılana paçoz. Ayılana gazozu da bayılana limon.
Oynamaya geldim, oynamaya, düğün dernek göbek atmaya. Limoncu derler adıma adıma, kimse de gelemez yanıma. Ayılana gazoz, bayılana paçoz. Ayılana gazozu da bayılana limon. Ayılana gazoz, bayılana paçoz. Ayılana gazozu da bayılana limon. Aman.